Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber War Robot oynayacağız. Bugün hiç uzatmak istemiyorum. Hemen başlıyorum. Tabi azıcık bekletiyor derken başladı bile. Şöyle Griffin'i seçeyim. Sü. Hayır, geçemedim ya. O adam oraya nasıl gitti ya? Buradan geçerim. Yani. Öf ya, çok kötü öldüm. Şu lavın üstünden geçebilsem iyiydi. Kesin takımdaki yerim en son sıra olacak. Bu adam hacker ya. Hile yaparak herkesi öldürüyor ama iyi ki bizden. Ne oldu ya, bir anda oyun bitti. Bunlardan nedir da? Yay! Takımdaki yerim ikinciymiş. En sonuncu sanıyorum. Ha, pardon. En sonuncuya bakalım. yirmi dört.
Ben de yirmi, yirmi beş olmak için çabalamam gerekiyor. Bu savaşı kazanmam gerekiyor. Ama önce beniz. Sonunda ya. Ulala. Çok güzel verdi. Platinum bayağı var. Titan için ne kadar kalmış? kırk yıl. Evet, kırk yıl. Tam tamına kırk yılım var. Veya bunun için. Doğrusu bunun için de kırk yılım var ama neyse boşverin. Tabii kararımı değiştirip bunlardan alırsam farklı. Neyse yine uzatmayayım. Ya da bu sefer pardon yeni çıkanı oynayayım. Burası Star Wars yeri değil mi ya? <clears throat> Burası dünya değil ki ne? Ha, burası dünya mı? Kazık yapacağım şimdi. Şu helikopter Modern Warship'te de var. Onun da videosunu çekeceğim yakında. Ben kazıklayayım dedim. Beni kazıkladılar yani. Şu yukarıdaki ışıklar çok güzel durmuş. Nasıl ya? İki saniyede beni vurur mu? Abi bunlar nedir da? Burada da yenilmişiz anlaşılan. Aşırı yüksek basıyorlar hasarı ya. İnsan hayatta kalamaz, pardon robot. Yani daha ellisine geldim öldürdüler bizi. Zaten yenilmiştik.
Doğru almıştım. İlerleme hayır eksikmiş sanırım. Bu benim için iyi olmadı. Hmm, şuna bakayım. Aa, bu sözler neydi? Neyse. Hmm. Efsanevi Ligi. Bunu hiç görmemiştim. Bir bakalım. Şu yaşayan efsane. Nasıl kimliğini kopyaladım ya ben? Hocam ben hileci değilim ama. En sonuncu. Buradakiler zengin abi ya. doksan dokuz ve yüze bir tane kalmış.